Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Biz yine köydeyiz. Hafta sonu olduğu için geldik tabii ki. Ahırda bir römork kadar kerme varmış. Onu römoğa dolduracağız. Sonra şuraya atacağız. Öyle. Ben de dedim iş yapacağız madem. Video çekeyim. Tamam tamam. Okey, kuş noktası dolu hep. Tüylü. Bizden önce gelmişsin. Ne yapıyorsun? Kuş avlama derdindesin herhalde. Sen var ya sen. Çıkacak mı gel. Çık. Çık çık çık. Aha da çıktı. <laughs> Al. Ay dur ağzıma gireceğim. Bak kameraya bak. Görüyor musun? Şşt, kendine bak. Evet. Tüylü akıllı durursan izninle. Şu tripodumu kuracağım da şuraya. Kızım. Hadi bir in şuraya. Şşt. Şşt. Bir duracaksın mı? İzin ver. Kız bırak beni, bırak. Evet, bizimkiler Roma boşaltıyormuş da. Ay bugün de rüzgar var. Kardelen Ayşem. Ne haber kız? Bakar mısınız? Maşallah kardelenimiz kocaman olmuş.
Şunları nerede tutturacak? Dursun şu.
Ne arıyorsun lan aralarda? Bir kere ben de römork taktım biliyor musun? <laughs> Motoru ben sürdüm. Gel. Gel. Dur. Ha. Tamam. Bu kadar. O kadar rüzgar var ki. İyi tamam. Evet, babam ve garip icatları. <laughs> Anne Doğan buna dolduracakmışız.
Büyükler şey olmaz.
Ne? Kırıp mı dolduracak?
Şu. Yok, bu büyükler olmaz.
Ha. Aman tanrım, boyum kadar. Bunu çekmezsem olmaz. Arkadaşlar ay. Evet, beni göremiyorsunuz. Ay. Bakın. Boyum kadar. <laughs> Bunu taşıyamam. Arkadaşlar babam ve Mehmet ağam motoru içeri tıkmaya çalışıyor o. Siz orayı çekeyim mi azıcık?
Lan illeki içeriye mi girek? Şöyle gelse gel etme. Şöyle şöyle gel gel. Gel. Gel gel. Giremem. Daha gel. Gel gel daha gel daha gel. Gel gel. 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 Topla topla. Direksiyonu topla gel öyle. Gel. Tamam. Hop. Hop. Öyle gel.
Oo, çok iyi geldi bakın öyle.
Hop. Tamam.
Anne otur şuraya ya.
Nereye oturayım azar azar alayım.
Hadi git.
He, hasta oğlum hasta.
Hı. Neyse bunlar siz şey yaparsınız.
Köpeği şöyle getir mi?
O büyü böyle atacak mı ya? Ne burası ellemesin çok da şey.
Yok.
Dev gibi. Benim ağır lan. Ama kurmacı. Ay. Gir.
Torba getirsenize şu torbaları, şu ufaklarını doldursanız torbaları.
Gel altında da çok ufak ha.
Kiraz. Torba getir. Ufak torbalar var ya.
Neredeydi onlar? Yukarıdan. Ah diye bir yardım et söyle bana. Ne gördün Hatice? Niye eldiven yok Kız elinde. Küçükleri torbaya dolduracağız. Ay hapşıracağım şimdi.
Bunların burası hepsinden iyi yanar ha.
Tamam.
Aman ya.
Bana sokuyor ha. Tamam oraya götür en azından. Hacı. Çok yok zaten üstünde hadi.
Çekin.
Buradan arkası yüksek be.
Çekecek şey değil. Çekecek bir şey var. Var mı lan bu?
Ay kapalı mı?
Bakalım abi sen
Ne?
Sen kim sandın? Hatırlamıyorum ya geçmişi. Bir de biliyor musun?
O kaç yaşında siz 21'e gireceksiniz.
Rabia büyük bizden.
Ne var mı lan?
Abi pire mi? Bence yok. Pire mi? Hissettin açık değil mi? Yok. Bence yok.
Ya Mehmet neye geldi?
Geçmiyor.
Nasıl olmuş ya?
Bura pencereye çıkıyor resmen.
Uğraşıyor sağlam.
Enerjim bitti. Gördün mü kuşu?
Nerede?
13 tane.
Orada. Köşede.
Ne oraya?
Güvercin.
Yavru mu?
Duruyor, uçmuyor. Herhalde yeni öğrenmeyi ama yeni uçmayı mı öğreniyor?
Bak senin kedi görmesin ha.
Yürü git hadi.
Dur hele yavru mu? Yok ya onun kanadı kırılmış.
Esra mı?
Hasta hasta.
O zaman yemeli.
Yavru değil.
Tüylü. <laughs> Kamera kardeş birazcık şu tarafı çek. Babamı falan çekebilirsin şöyle.
Bunu almadan gidemiyorum.
Bunu yüzüne şöyle.
Anne benim fotoğraf çıkar ya. Bak şurada çok güzel. İstediğim gibi.
Hatta doldursan da ben onu biraz ikimiz şöyle. Tek tek etmeyin, belinize ağrır.
Ezberem aldıramam ben. Hatice kardeş.
Fıçı ver.
Hatice yanına bak.
Şunu ver ha.
Ya kaldırsana bir şey.
Hatice bak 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 burada var ya.
Kaldırayım mı? Ne? Bunlar doldurmamışsınız zaten. Tamam doldurmamışsınız. Gördün mü? Kameradan da kaldık işte. Şimdi bayılacağım 5 dakika kendime. Bakayım. O çok güzel çekiyor. Hadi bir yarım geçsene. Şuraya doldur.
Ha, ben doldurdum zaten.
Kapağı kapat kapat.
Niye şöyle demek ki
3, 2, 1.
Gel ver şunu.
Zıpla. Oba! Vallahi mı? Ben de sen kaldırdın zannediyorum. <laughs> O zaman kimsenin nefesi var.
Hatice kiraz gidin torba bulun şuralar doldurun hadi.
Bence bunlar boşaltmak sonra tekrar doldur. <laughs> Burada demiyorum, orada.
Gerizekalılar boşalmayacak bunlar. Lan salak niye boşaltacak? Kışın kovalar dolar gelir.
Altına yağ yere bas.
Ne oldu?
Anı kes.
Evet.
Yaptın mı?
Evet öyle derlerdi.
Hayır.
Dondurdum şöyle bastım. Anı kes. Ama pişirirdim. Yengeye tatlı yap derlerdi. Yuvallah yuvallah yapardım üstüne atardım.
At at, annem çekiyor. <laughs> Al.
Bu yapınca niye bir şey olan var ya? Anlatacağım o zaman.
Al bak şunu.
Bir şöyle sıyırıp tamam. Bir yere atıyormuş işte.
Geçen sene de kilometre koyduk, bu sene de kilometre.
Paranın beş olsa böyle diyor.
Oh.
Yarakalı yapalım.
Havaya bakın lan. Kulağını da var. Taşlalıya bakacak. O da bir oturuyor.
Şurayı bir konuşacak biraz gel. Şuna çekelim şurayı.
Buraya başlamış da.
Ne olmuş?
Donarsanız diyor.
Nereye?
Oyunların yanına
Hadi.
<laughs>
Bir yata kadar gel istedik o.
İneklerin oraya doğru.
Keçiler yer babama bu.
Ama biz babamda şeyi hatırladım. Ay çok komik.
Yağmur yağmış size. <laughs>
Sonra uyandıydım yamyaş şey.
Nasıl uyanmadınız lan yağmura?
Battaniye.
Hatta halda yatıyorduk, bir de baktıydık yağmur yağıyor.
Of sıcacık yaptı. <laughs>
Baba benimle dururken de yağmur doğduydu, hatırlıyor musun? Havluyu bir açtıydık. Yağmur. Siyah beyaz nasıl güzeldi la kıza. Adını da Yağmur koyduyduk. Önceki gün yağmur yağmışmış. Ya ben koydum onun adını.
Aferin.
Niğdeli'nin şeyiydi sanırım, kızıydı. Değil mi?
Ne?
Herhalde he, Niğdeli.
Niğdeli'nin kızıydı o.
Niğdeli.
Hatırlıyorum Niğdeli'yi de, çirkin bir inek.
Niğdeli vardı, Adanalı vardı.
<laughs> Ne güzel isimlerdi.
Benim
Adanalı'yı hatırlamıyorum.
Adanalıydı.
Benimki sürüyor.
Niğdeli'yi hatırlıyorum ama. Şimdi hazırlığa çıkacak arkadaşlar.
Aktar şöyle.
Altın mı?
Ellere çekme de tabandan şöyle bak. Aktar Mehmet abim hadi hocam. Bakma da şöyle alıp.
Bunda çay dedik ya.
Oy, atmayın lan çarpı.
Kaldı şöyle. Mesela aktardım ama Mehmet Ali.
Haydi şu yanı desin.
Aktardım ama şey ya.
Kaç tane kalmıştı? 1, 2, 3, 1518.
Şuraya o sıraya bir şey aktardın da.
Nasıl yapıyor bakalım.
Oradan şuraya geçer.
Gel aşkım, koş. Gel gel gel. Sen gibi.
Annem de aktardı ya.
Nerede?
Ay aldı şey gibi ama.
Şöyle getir şöyle.
Allah tam yerine.
Ne bileyim ne
Hadi geç kamerayı.
Suyu çekiyor şuraya.
Hatice kuramadı tripodu arkadaşlar.
Ben ne diyeyim lan? Ya.
Durmuyor lan öyle. Zaten biz bir yere oluşturacaksın onun için.
Ama bakalım ne dermiş biliyor musun? Ha? Çürü diyor ama le.
Geçen bile diyor herhalde.
Hadi. Gidiyoruz dostum.
Torbayı al biraz atla.
Niye dursun, doldururuz gene.
Şuraya koy.
Şuraya koy. Şuraya şuraya. Şu köşeye koysana.
Bana ne, annemin dediğini yapacağım.
Niçin? Oraya demedi ki annem.
Dursun bak, ne bileyim ama ne dedi.
Şuraya dedi sadece.
Annem gösterdi eliyle şuraya dedi. Değil mi anne?
Evet dursun bak, evet. Gidiyor bak, şey diyor.
Taş varmış.
Bak bunlar da göster.
Gösterdik ya geçen hafta. Arkadaşlar bu yıl kış zorlu geçecek diyorlar.
Bak ben yıkıyorum. Biraz abla bakıyor. Bak ben yıkıyorum.
O yüzden daha fazla kerme.
Görüyor musun? Gördün mü?
Evet gördüm, sen git.
Baba
Sen çok güçlü bir kız.
çok işte kızım.
Abu.
Kızım çekek mi şu anda orada?
Vay.
Oraya da kayabilirsiniz yani şey o dolaba.
Çekilir misiniz?
Dolabını şu tarafa çeksek de o tarafa biraz kaysana. Az daha uzun olsa şeye de değil mi? Makineye de değil mi?
Gel şurada.
Kısa ya.
Bak hadi.
Hatice yardım et. Ya da şu torbayı ben yardım edeyim.
Al. Ya da.
Geliyorum dur. Gider misin Espan'ım az önce? Şşt, üf defol sen de ya.
Hadi bir de şuna ekmek verin.
Dur kaldırma sen ya. Git otur şuraya yürü.
Oo.
Buradan mı gidecek şuraya? Sana canım mı?
Ah, ayağını
Ama estağfurullah öyle.
Tamam Hatice, kucağına al o zaman. Bak şuraya koyayım, oradan daha kolay alırsın.
Şunu daha getir mi şuraya Mehmet?
Ayak altı olur bunun ya.
Evet.
Ah. Sivri bir şey bak sırtıma var ya. Ah. Kermenin şeyi ah. Geç kardeş. Hadi yardım şunları şöyle. Niye sarılmıyor? Dur bunu dolabın üstüne koyacağım oradan al.
Hatice Doğan, Hatice Doğan.
Ana, Doğan. Sana uzun hava. Sürpriz.
Fırın çekek mi şu yanına diyorsun? Vallahi uzunluk da işe yarıyor le.
Hatice Doğan.
İşe yarıyor ama.
Çok iyi değil mi? Ay düşürdüm.
Bak.
Hepsi büyük zaten bunların ya. Burayı iyi.
Şuradan belli oraya atılacaklar.
He?
Bunlar nasıl gelecek?
Şuradan.
Yok ya onlar oradan geçmez de.
Bu ne ya baby?
Anamı çok severim. <laughs> Ah! Tüylü bana yardım et kızım, çok ağır.
Suyunu kan doyduk ya besini aldı.
Üf, çekil ya yolumdan
Suyun yardım değil.
Hayat tüylü şey güzel.
maalesef.
Bak yavaş. Dik lan bir yere.
Vay.
Sıdıklar hadi bir Kerme Bey'le poz verelim.
Ben onunla poz verdim zaten. Kapak fotosu yapacağım.
Allah gitti Kerme Bey.
Kırılmıyor da
Kırıldı mı?
Yok.
Ay.
<laughs> 1000 abone etmişik şurada, ne güzel. 1000 aboneye özel sizle röportaj yapacağım. <laughs> Özel video.
Yaşamayasın bir samanın oraya yattığını bir daha diyor.
Ne diyorsun Fatma'nın yarın? Tabii.
Bana torba ver, boş ver.
Şuraya şu çadırlar var ya, şuraya çadırları çekek ya.
Ya rüzgarda iş ya alayım.
Eski çadırı çekelim istiyorum.
Of süper değil mi?
Nereden buldun kız ya?
Kiraz
Şimdi yolcu, Abbas yolcu gitti.
Böyle daha iyi.
Öyle bir da bitirelim.
Sakın çıkarsın da şöyle taşıyamaz.
Hadi kapıları da hemen kapısını.
Merhaba. Ay, bak uçuyor. İşte kedi tam olarak bak kız kedi ne güzel.
Kayboluyor.
Duruyor en azından, bu ne?
Kız kedi evi bekliyor gene.
Başımızda duruyor.
Götürdüklerini şuraya attılar.
Şöyle aşkım benim sütü tüyü.
Pisliğin teki bu kesin. Anne haklı durur.
Ya. Kargaya yavrusu kartal görünüyormuş. Çirkin de olsa severim ben.
Şimdi olmuş olsaydı şeyde biz de onu götürdük.
Çünkü benim çocuğum. Canım tüylüm. <laughs>
Ne?
Ne oldu?
Şeyde olmuş olsaydı.
Ne?
Kiraz ne ki?
Ama Hatice de o neden böyle yapıyorsun?
Böyle görüyorsun.
Şurası kırıldı. Vallahi şurası kırıldı o yüzden. Al götür.
Allah'ım yarabbim.
Ne?
Ama Hatice'ye bir bakalım.
Şuraya Dünyanın oraları harcadı.
Şu ucundan tutma bak.
İnan daha garaj durursa nasıl işimize yarar var.
Hepsini götürdü.
Öyle nasıl atacağım?
Ya sen de.
Ne püskürtmeye kaçtı.
Gözüme girmesin diye saklanıyorum. <laughs>
Oraya gidiyor toz zaten. Niye buraya gelmiyor?
Gelmiyor Hatice. Rüzgar şu tarafa esiyor.
Buraya niye gelmiyor?
Ne?
Neyse.
Rüzgar çünkü bir tarafa götürüyor.
Abi işte arı şeyi düştü o.
Soru yok kendi yerine yani.
Yanaşma git arı şeyse kaç.
Salatalık yapacak yerinde.
Nerede?
Aha bak.
Oo var ne olur. Nereden düştü be?
Şurada.
Arı mı?
Şuradan düştü.
Aman dur gözünü sen.
Kiraz abla bak bak. Çek hemen. Arkadaşlar bakın Kiraz ablamın şeyler çekiyoruz şuraya bir yere.
Varma varma onun yanına git. Arı olur içinde geberir.
Arı olur da Kiraz ablam sokar falan.
Benim kadar da Hatice.
Tuturuk saçına.
Dur tripodumu arkadaşlar.
Daha yeni rüzgar düşürdü.
Görüyor musun? Görünüyor mu?
Şuradan düştü tam olarak.
Evet.
Altıgen şeklinde ne güzel be.
Bakın.
At gitsin.
Yok be boş uç.
Yok öyle alırım.
Düşme dostum sakın.
Çay içip arı yok diyorlar oradan nerede?
Ha baba şuna azıcık daha doldur da. Çorbaya. Doldurmuyor mu? Neyse götürüyorum o zaman.
Yok be büyük.
Allah çay servisi.
Az mı kaldı bakayım ben.
Az kaldı.
Geç kaldınız ya.
Geçiyorlar.
Ben alayım.
Eski mevzularda.
Ne olur.
Annemler daha da söyleyeyim.
Vermeyin.
Gelmezler.
Yok.
Gelmezler.
Öğren eksen.
Benim daha
Babayın
Sen de akşama
Ya!
Ay akşama geliyorum yok gece değil.
Gele de hadi lan.
Allah.
Birbirlerine düşüyor.
Bu hafta gece yok.
Bu hafta bizim oraya geliyor.
Duacıyım sana.
Ha, Sılaj pişiriyor.
Herkes burada.
İlk de biliyor ha. Ah, ah. Olsun yeter. Yok olmaz.
Yardım et.
Az bir şey kaldı.
Tamam çekin de bitirelim.
Aa.
Ay.
Sarıla halka sen abi.
Selamünaleyküm Fatih amca, kolay gelsin.
Aleykümselam Alparslan.
Nasılsın Fatih amca? <laughs> Haydi gelsin.
Sağ ol.
Gökhan, Mehmet, kusura bakma ya, geciktim herhalde, hakkını helal et.
Ben muayeneye gidecektim abi ya. Bugün sağ olun abi.
Nasılsınız? Kızlar nasılsınız, iyi misiniz?
İyi abi sen sormalı.
Allah iyilik versin, bizler de sağ olasın. Sen de iyisin.
Sağ ol abi sen de.
Hatice üniversiteye mi gidiyor?
Hatice üniversiteli oldu.
Hadi, hangi bölüm?
Sosyal benim yanımda hediyesi.
Çok güzel. Çok iyi maşallah ya. Senin bölümün neydi?
Okul öncesi.
İyi maşallah ya.
Son sınıfım ben.
İyi, çok güzel. Allah yardımcınız olsun kızlar.
Tamam.
Alo.
Sevinirim ama ne yapırsın?
Kim var? Sevdiğim biri var yanımda bak.
Rümeysa.
Ne diyor?
<laughs> Rümeysa diyor.
Alparslan'dı.
Rümeysa'nın babası var. He? <laughs> Sağ ol, sağ ol. Devam abi. Veriyorum hadi.
Selamünaleyküm Bilal abi. Allah razı olsun.
Araban neydi?
Aleykümselam.
Teyze.
Sizler de selam söyleyin. Sağlıklarınız, sağlıkları nasıl sizlerin
Bunu alsaydım daha
Ha,
Bilal abi?
kolay olurdu.
Mehmet'imkini.
Ben daha ayarlamışım.
İyi. Allah iyiliklerini versin. Çok selam söyleyin.
Torba varsa bir tane daha mı koy? Eline sağlık Mehmet.
İnşallah Rabbim nasip eder. Ziyaret etmek istiyorum sizi.
Allah oğlum versin.
Selamlar. Aleykümselam.
Osman'dan haber alıyorlar.
Aleykümselam. Allah razı olsun Bilal abi. En kısa zamanda Rümeysa'yla beraber arayacağım seni. Hadi görüşürüz. Oldu, sağ ol.
Emre biraz canlı yayın mı bu?
Yo, video normal.
Ha, video çekip düzenleyip yayın mı yapacağım?
Evet.
İyi bak.
Öyle.
YouTube'dan mı yayınlıyorsun yoksa Instagram falan?
YouTube'da. Instagram'a kısa videolar atıyorum. YouTube'a da atıyorum kısa.
Takip edin bari de birinci de biz olalım.
Hamuru pişirirdim biliyor musun? Yenge bana tatlı yapan derdim. Dayak diyeyim de bunlar gülüyor. Dur lan sana hamurdan yapayım üstüne daha da dökeyim dedim.
Ne için hesabını biraz
Kiraz Doğan yaz abi.
Nasıl olur ya bu?
Romanya'yı unutmuşuz.
Heh, eline sağlık oğlum.
Kurban olayım. Her taraf battı ya.
Bir şey olmaz. Zaten
Buraya.
Eğer şu an gerek ya. Burada
Şuradan bir tane düştü diyor.
Evet arkadaşlar, kerme bitti.
Ha, bu da biraz
Şurayı göstereyim size. Bakın son hali böyle. Doldurduk. Orhan amcam geldi, Alparslan abi falan geldi. Öyle. Burada odun tarafı. Evet, videomuz da buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Daha güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.